Sislerin ağır ağır çöktüğü bir sabah, bazı insanlar toprağın üstünde yaşar, bazıları ise toprağın kalbini dinler. Her sabah güneş doğmadan yola çıkar, patika yolları geçer, karı, çamuru, rüzgarı umursamaz. Çünkü aradığı şey sıradan bir taş değildir. Sislerin ağır ağır çöktüğü bir sabah, bazı insanlar toprağın üstünde yaşar, bazıları ise toprağın kalbini dinler. Her sabah güneş doğmadan yola çıkar, patika yolları geçer, karı, çamuru, rüzgarı umursamaz. Çünkü aradığı şey sıradan bir taş değildir. Her taş milyonlarca yılın sabrıdır, basınçtır, ateştir, zamandır. Ve zaman sadece sabırlıya sırrını açar. Adam dağın derinliklerine iner. Küçük bir kazma, ince bir fırça, özenle çalışır. Bir taşı çıkarırken acele etmez. Çünkü bilir ki acele güzelliğin düşmanıdır. Topraktan çıkan ham taş güneş ışığıyla buluşur. Donuk, pürüzlü ama içinde saklı bir ihtişam var. Adam taşı eline alır, uzun uzun bakar, sanki onunla konuşur. Gerçek değer ilk bakışta anlaşılmaz. Bu adam taşları herkese vermez. Çünkü doğa ona bir kural öğretmiştir. Değer doğru elde anlam kazanır ve o taşlar sadece bir kişiye gider. Bazı aileler ticaret yapar, bazıları miras taşır. Yasin dikkatle inceler, keser, şekil verir, parlatır ama abartmaz. Taşın doğasını bozmaz. Gerçek ustalık, doğaya hükmetmek değil, onunla uyumlu çalışmaktır. Işık altında parlayan taş artık sıradan değildir. Bileklik olur, kolye olur, yüzük olur ama bu taşlar herkese verilmez. Yasin, taşı alacak kişiye bakar, onun enerjisine, onun niyetine. Çünkü bazı taşlar güç verir, bazıları sabır, bazıları denge. Her taş sahibini bulur, tıpkı her insanın kendi yolunu bulması gibi. Dağın derinliğinden çıkan her taş, doğru elde hayat bulur. Çünkü değer hak edenle tamamlanır.